Özbirlik Tesisat takipçileri, İstanbul Sultangazi Esentepe'de bir su kaçağı adresimiz vardı. Geldik, yer noktası olarak tespit ettik. Evet, kaçağımızı şu an görüyorsunuz. Evet. Kaçağımız çok ince.
Açtı herhalde.
Evet, şöyle görüyorsunuz. Tamam, kapat.
Kapat diyor. Ne diyor? Ha, kapat.
Evet, Özbirlik Tesisat'a ulaşabilirsiniz. Telefon numarası 0212 475 48 89, 0553 801 64 54 telefonlarımıza ulaşabilirsiniz. Hadi geçmiş olsun.